İsterseniz personel özlük dosyasından başlayalım. Herkesin kesinlikle bir tane, her çalışanın kesinlikle bir tane özlük dosyası var. Kural 1. Diyorlar ki insan kaynakları, diyorlar ki personel özlük işleri uzman, diyor ki bir tane personel özlük dosyası olsun. Neden olsun? Tamam, İş Kanunu diyor ki madde 75'e göre her çalışanın kesinlikle bir tane özlük dosyası olsun. Bunu İş Kanunu diyor. Diyor ki her çalışanın kesinlikle bir tane özlük dosyası olacak. Değil mi? Olmazsa bir idari para cezası veririm diyor. Tamam, hemfikiriz. Yaptık bir tane özlük dosyası. Yapmak için mi yapıyoruz? Bir personel özlük dosyasının içerisindeki evrakları biraz sayarsak onun üzerinden gideceğim. Personel özlük dosyası. Personelden istiyoruz evrakları. Bazen uçuyoruz. 12 tane fotoğraf. 12 tane fotoğrafı ne işe yarar? Değil mi? Belki benim personelim 12 tane fotoğraf çekecek durumu yok. 12 fotoğraf girdi de 50 lira. Uçuyorum. Ama 6 fotoğraf 10 lira. Yıllardır yapan arkadaşlarım var. 6 fotoğraftan ya da 4 fotoğraftan fazla ihtiyacınız oldu mu? Ama 12 tane fotoğraf istiyoruz. Yani istediğimiz bir şeyin hakkaniyet olması lazım, olması lazım. Bu işi çok iyi biliyoruz. 12 fotoğraf. Geliyorum ikametgah. Neden istenir bu ikametgah? İstiyoruz değil mi? Evrakların içerisinde kocaman ikametgah. İkametgah neden istendiğini bilen var mı? Neden ikametgah istiyoruz? Yazışma adresi için. Başka ne için istiyoruz? Bu adamın demek ki ikametgah adresi burası. Bir de sözleşme, efendim, servis için olabilir.
Servis için olabilir. Servis için olabilir.
Bilgi alıyoruz değil mi? Diyoruz ki işte bu arkadaş burada oturuyor. Bana yalan söylemiyor gibi. Şimdi aslında ikametgah arkadaşımın dediği isim neydi?
Ebru.
Ebru Hanım'ın dediği gibi yazışmalar için. Ama sözleşmemize de şöyle bir ibare yazacağız. Diyeceğiz ki güncel ikametgahınızı, bunu ben şey olarak söylüyorum, bunu direkt öyle yazmayın. Güncel ikametgahınızı bana verdiniz. Oluşabilecek durumlarda bir ay içerisinde bana insan kaynaklarına bunu ileteceğiz diyeceğiz. Değil mi? Neden? Hanımefendinin dediği gibi Ebru Hanım, bir yazışma esnasında artık siz o adama o yazıyı gönderdiniz personele. Personel eğer ki bu güncel bilgiyi vermezse diyeceksiniz ki sözleşmede, eğer ki böyle olursa o ihtarı almış kabul ederiz. O zaman personel bunu bilecek. Demek ki ikametgahın özelliği buradan ortaya çıkıyor.
İkametgah demek ki sadece bir boş bir evrak değil. İstemek için istemiyorum. Özlük dosyasına koymuyorum onu ben. Onun nedenini de biliyorum. Personel özlük dosyasının nedeni. Mesela iş başvuru formu, değil mi? Çok basit bir şey. Bunun neden doldurulduğunu biraz düşünün. Neden dolduruyoruz mesela Ebru Hanım?
Verdiği bilgilerin doğruluğunu teyit ettiriyoruz.
Doğru bir. İki.
Kalite sistemleri gereği de gerekli bizim için o.
Tamam, o da olsun. Güzel. Olması lazım. El yazısıyla olacak.
El yazısıyla olacak, imzalamış olacak.
Evet. Başka neden dolduruyoruz iş başvuru formunu? Niçin önemli? CV'si var değil mi?
Evet.
Ama neden gerekli? Niye el yazısıyla?
Ama o firmamızın antetli evrakına kendi el yazısıyla ve verdiği bilgilerin doğruluğunu onaylamış olarak.
Doğruluğu. Aynen öyle. Önemli. O en bildiğimiz bir şey çünkü buyurun.
Bence şu karşı taraf sizinle çalışmak için rıza gösterdiğini beyan ediyor.
İlk başlangıç noktası. Güzel. İlk başlangıç noktası. Neden olduğunu anlatacağım şimdi. İlk başlangıç noktası iş başvuru formunu doldurduğu an. Ebru Hanım'ın dediği gibi aynen doğru. Siz 4850'ye göre siz sizde olan bilgileri iş başvuruyla eliyle yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben üniversite mezunuyum. Eğer bu bir yıl sonra anlaşılırsa sizi ben 4850 madde 25'e göre işten çıkartırım, kıdem ihbar tazminatı vermem diyorsunuz. Çünkü bana sizde olmayan bilgileri var gibi gösterdiniz. Hiçbir şey yok. 4850 madde 25'i biliyorsunuz. Derhal fesat. İş kanunu eğitimleri bunu daha detaylı anlatıyoruz tabii ki. Ve derhal fesat. Bir de o evrağın ne önemi var biliyor musunuz? Mahkeme süreçlerinde. Çok mahkemeler duyuyorsunuz. Diyorlar ki ben 5 yıldır bu şirkette çalışıyorum. Ama arkadaş 3 yıldır bu şirkette çalışıyor. Önceden sigortası yok. Diyor ki ben sigortasız çalıştım. Soruyorum size, hakim olarak soruyorum. Diyorum ki ya bu 5 yıldır diyor. Efendim 3 yıldır. O zaman ispatla. Sigortası var. Ben biliyorum sigortası olduğunu. O 2 yıl sigortasız çalıştım diyor. Efendim bana 2008 yılında iş başvuru yapan bir insan nasıl 2006 yılından beri çalışır? Demek ki başlangıç noktası ilk başvuru formu doldurduğu an. Demek ki bu evrak ne kadar önemli bir evrak. Bir yine bu mahkemeler hakkında konuşalım. Yine bir mahkeme biliyorsun asgari ücretten gösterme değil mi? Ben 1,5 alıyorum bana asgari ücretten gösteriyor diyenler var. Doğru olanlar var. Ama SGK artık bunun üzerine çok gidiyor. En küçük şikayette ertesi gün kapıda. Geliyor. Gelmek zorunda.
Hemen arkasında bir şey yazıyor. Diyor ki talep ettiğin ücret ne? Aldığın ücret ne? Yazmayanlar var. Tamam yazdı. Başka yine bir formunu destekleyeceğiz. Soruyorum. 800 lira kendi el talebi alan bir arkadaş nasıl 1,5 milyar maaş alır? Hakime soruyorum, söylüyorum. Efendim bakın 800 milyon bana 800 TL çalışabilir miyim dedi. Nasıl 1,5 lira alıyor? Değil mi? İşte bu form ne kadar önemli form. Şu iş başvuru form. Bazı insan kaynakları arkadaşlarım doldurtturmuyor, biliyorum. Belki diyor şey, ayıp olur. Ayıp olmaz. İş kanunu gereği özlük işleri uzmanı olarak ben bunu yapmam lazım. Bazı CV insan genel müdür, yok bilmem insan kaynakları müdür. Hayır, gerek yok. Dolduracağım. Direkt CV ile iş görüşmesi yapılmaz. İnsan kaynakları tarafından bakıyorum ben. Ben işte personel, gelen aday zaman kaybetmesin, işte örnek veriyorum şunu yapmasın. Nereden biliyorum doğru bilgi vereceğini bana? Şimdi bir de şey söyleyeyim. Şimdi bu kamerada da çekiyoruz ama mesela iş başvuru formanın ön tarafına TC numarası diye bir şey var. Yani bunu şey olarak söylüyorum. Yapın diye söylemiyorum. Yani karşı tarafında cilt numarası açın. Bu personelin sicilini her şekilde araştırırsınız. Size doğru mu söylüyor? Nasıl yapıyor? Her şekilde öğrenirsiniz. Nasıl? Biliyorsunuz hizmet belgesi, hizmet dökümü diye bir şey var. Orada o arkadaşın, mesleğimizdeki tecrübeleri anlatıyorum. O arkadaşın doğum tarihini istediniz. O arkadaşın TC'sini istediniz, cilt numarasını istediniz. Tıkladığınız anda o arkadaş gerçekten o şirkette 2000 lira alıyor mu? Burada görürsünüz. Yani bu da bir referans araştırması olsun. Bizler artık insanları sadece birilerine sorarak araştırmamamız lazım. Sadece Mehmet Usta. Zaten o tanıdıdır kesin o Mehmet Usta onun. Değil mi? Referansı biz onu arıyoruz. Nasıl? İyi, tamam. Son iş yeri. O dediğim gibi sicil araştırması bizim işimizi göreceğine inancındayım. Evet, sizin başınızdan bu konuyla ilgili personel alırken ne gibi sıkıntılar yok? Yani